Zincir Köprüsü'nün parçaları deniz yoluyla İngiltere'den getirilmiş. Bu köprünün efsanesine göre köprüyü yapan mühendisin köprüde hiçbir kusurun olmadığını iddia ediyormuş. Lakin daha sonra bir çocuğun köprü uçlarındaki aslan heykellerinin dilinin olmadığını kendisine belirtmesi üzerine kendisi bunu gururuna yediremeyip utancından bu köprüden intihar ettiği söylenmektedir.
Yürümüş olduğumuz yol Váci Utca. Váci Utca'dan devam ediyoruz. Váci Caddesi yani Váci Utca'dan çıktık. Şu anda büyük pazara geldik. Ama zannedersem kapalı.
Merkez Büyük Pazar'ın kapalı olması nedeniyle biz de Fővám Meydanı'ndan Nyugati Pályaudvar tren istasyonuna geçerek Esztergom'a gidecek olduğumuz biletlerimizi şimdi almak için yola çıkıyoruz.
Şimdi biz Deak Ferenc Meydanı'na geldik. Buradan Nyugati Pályaudvar tren istasyonuna geçebilmek için M bir sarı metrosunu kullanarak Oktogon metro istasyonuna ineceğiz.
Deák Ferenc tér. Kérem, vigyázzanak, az ajtók záródnak. A Bajcsy-Zsilinszky út következik. Bajcsy-Zsilinszky út. Kérem, vigyázzanak, az ajtók záródnak.
Alayım da.
Szerelvényt állítanak be. A vágány mellett kérjük, vigyázzanak! A második vágányra szerelvényt állítanak be. A vágány mellett kérjük, vigyázzanak!
Nyugati'den Esztergom'u alıyoruz şimdi de. Yarın kartımızın birini verdi. Diğer kartımızı da verdi.
Kalan paralarımızı da buraya bu şekilde biletlerimizi gidiş dönüş olarak ayrı ayrı aldık.
Şimdi yeni bir güne uyandık. Kahvaltımızı yaptıktan sonra Nyugati Pályaudvar var. Tren istasyonu yanında otobüs terminali var. Biz oradan iki yüz doksan bir numaralı otobüse binerek Zugliget Chairlift'e binmeye gideceğiz.
Burada iki yüz doksan bir nolu otobüsü bekliyoruz biz. O chairlift dedikleri yere gidebilmek için o otobüse bineceğiz. Son durak galiba. Haritadan gördüğümüz kadarıyla. Şimdi Zugliget'te indik. Maalesef kapalı olduğu için şimdi otobüsümüze bineceğiz. Yeşil düğmeye basınca açılıyormuş. Biz bilmiyorduk. Hava durumu nedeniyle chairlift kapalı olduğu için iki yüz doksan bir numaralı otobüse biz geri döndük. Pusztaszari Körönt durağında indik. Buradan PAL-VÖLGYİ, PAL-VÖLGYİ mağarasına gitmek için demiş olduğum o duraktan indik. Giriş biletlerimizi mağaranın hemen karşısında bulunan yere gidecekmişiz. Yani insanlar burada çok fazla yardımcı olamadı ya da olmuyor mu diyeyim.
Fast because the tourists starting now. Okay, we wait you. Just want I give you the ticket. I check it and after I give you the ticket.
Şimdi buradaki görevli bize mağaranın içerisinde internete bağlanabilmemiz için Wi-Fi şifresi veriyor ve bunun yanında bir de bize rehberlik edebilecek bir cihaz veriyor.
Kaç?
Jaj, megőrülök tőlük.
Cebine koydu.
Google App.
Neyin fişi mi?
Store.
Şeyin.
Okay.
Kapıyı açtı.
Ide mellém, és uh, innen fogják látni, hogy mi az, amit itt megvilágítok. Nyugodtan jöhetnek közelebb is, mert onnan nem látszik. Csak innen látszik.
Rehberin anlatmış olduğu bilgiye göre Budapeşte'de de toplamda üç tane ziyarete açık mağara varmış.
Ennek a szép nagy cseppkőnek pedig az orgona nevet adták meg.
Şimdi buradan nasıl çıkacaksak
negyven millió éves, mint a kagyló, amit a túra elején mutattam, meg mint az egész kőzet itt körülöttünk.
onu gösteriyor. Yaklaşık kırk beş dakika süren bir mağara içi gezi sonuna çıkmış bulunuyoruz. İçeride yarasalar var. Girmek isteyen olursa bunu bilerek girmesini tavsiye ederim. Girdiğimiz nokta karşısındaydı. Farklı bir kapıdan çıktık. Ve ablamız orayı kilitliyor şu anda. Şimdi biz Kolesi Meydanı'ndayız. on dokuz ve kırk bir nolu tramvaylarla diyelim artık. Buradan Matthias Kilisesi'ne doğru gideceğiz. Şimdi tramvayı bekliyoruz. Lukas Hamam'ın önünden geçiyoruz. Burası da aslında Budapeşte kartlara ücretsiz. Ama biz kullanmak istemiyoruz. Hijyen koşulları nedeniyle kafamızda bir soru işaretleri var o sebeple. Matthias Kilisesi'ne doğru yolumuza devam ediyoruz. Batthyány Meydanı'na doğru geldi metro.
İddiaya göre bu kilise bin on beş yılında Macar Kralı Aziz Stefan tarafından yaptırıldığı söyleniyor. bin iki yüz kırk bir yılında ise bu kilise Moğollar tarafından yıkılmış, kilisenin bugünkü hali ise on üçüncü yüzyılda inşa edilmiş. Fetihten sonra Osmanlı'nın eline geçen bu kilise camiye çevrilmiş ve ilk cuma namazında Sultan Süleyman kıldırmış.
Kral üçüncü Bela. Çaltun Anna.
İkinci kattan şimdi aşağıya doğru iniyor.
Görmüş olduğunuz heykel Budapeşte'deki Kral Stefan'a ait olan ilk heykeldir. Krala ait heykel yapımının ilk planlaması bin sekiz yüz altmış üçlü yıllarda gerçekleştirilmiş fakat komite yeterli bağışı sağlamadığı için başarısız olmuş. Macaristan'ın kurucu kralının yirminci yüzyıl başlarına kadar herhangi bir şekilde heykelin olmaması da şaşırtıcı geliyor. Balıkçı Tabyası yedi kulesi ile Macaristan'ın kurucu kabilelerini temsil etmektedir. Tarihler boyunca yaşadıkları tüm savaşlarda Macar halkı burada yaşayan balıkçıların büyük desteklerini gördükleri için Macaristan'ın birinci yılı kutlamaları kapsamında buraya Balıkçı Tabyası ismi verilmiştir. Balıkçı Tabyası'nın üst kule bölümleri ücretli olduğu için girişi biz sadece alt tarafını gezmekle yetindik.
Merdivenler o kadar dar ki kulenin tepesinden aşağı inenler için bazen yol vermek zorunda kalabiliyorsunuz. Hala çıkmaya devam ediyoruz. Üç dinlenme noktasından sonra sonunda ulaşabildik sonunda.
bin dokuz yüz otuzlu yıllarda İkinci Dünya Savaşı'na hazırlık olarak Budapeşte'de Buda Kalesi'nin altındaki mağaralarda oluşturulan hastane var. Şimdi oraya aşağı ineceğiz burada.
Bizde Budapeşte kart olmasına rağmen indirimli oluyor. İndirimli olmasına rağmen giriş için bizden on dokuz euro istedikleri için giriş yapmaktan vazgeçiyoruz.
Hastane girişindeki istenilen ücret bizi hayal kırıklığına uğratması sebebiyle buradan da GÜLBABA Türbesi'ne vakit kaybetmeden geçiyoruz.
Gülbaba Türbesi'nin olduğu yere geldik.
GÜLBABA Türbesi'nin hemen yanında da adıyla bilinen GÜLBABA Kafe var. Buradan Türk çayı da bulabilirsiniz. GÜLBABA Kafe içerisinde aynı zamanda GÜLBABA ile ilgili belgeselin yanı sıra bir de müze işlevi gören alanda mevcut.
Mítosza gyorsan terjedt a törökök között. Vallási jelentősége miatt Jahja Pasazade Mehmed budai pasa idejében GÜLBABA sírja fölé zárt terű síremléket, mauzóleumot, török oszmán sírépületek sorában. Habár az oszmán hódoltságot követően az épületen számos által
Osmanlı Akıncılar Mezarlığı. Yazıyı biraz okumaya çalışıyoruz ama Török Temeto bin altı yüz seksen altı. Şöyle okunuyor mu bilmiyorum. Danube. Zannedersem şöyle bir
Uğramıyor mu?
Budapeşte'nin bir haritası gibi sanki. Şurada Danube yazıyor galiba.
Tam
Nehir. Etrafını böyle bir demir çitle çevrelemişler. Buda Kalesi'nin hemen çevresindeki bu yola Mustafa Kemal Yürüme Yolu ya da Mustafa Kemal Yolu adı verilmiş. Şimdi bu yolun ileriden sol tarafına geçeceğiz. Mustafa Kemal Atatürk'e ait bir büst var. Şimdi oraya yürüyoruz. Macaristan'a gelip de atamızı görmeden gitmek olmazdı.